Eylül Pazar, sabah altı sıraları. İşgal altındaki Dağlık Karabağ bir kez daha savaş yerine döndü. Ermenistan askerleri üç koldan saldırı başlattı. Azerbaycan'ın haftalardır tüm dünyaya yaptığı uyarılar haklı çıktı. on iki Temmuz'da Tovuz'a saldıran ve silahlanmaya koyulan Ermenistan bir kez daha barış yerine savaşı seçti. Terter, Ağdam ve Fizuli illerinde yerleşim birimleri ağır silahlarla vuruldu. Köyler ateşe tutuldu. Siviller hedef alındı. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri derhal tüm cephe hattı boyunca karşı taarruza geçti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ulusa seslendi. Zafer vaat etti, Ermenistan gereken cevabı alacak dedi.
Bizim işimiz haqq işidir və biz zəfər çalacağıq. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Bugün Azərbaycan ordusu öz torpağında Azərbaycanın ərazi bütövlüyünü qoruyur, müdafiə edir. Erməni əskərinin bizim torpağımızda nə işi var? Ermənistan ordusunun bizim torpağımızda nə işi var?
Çok geçmeden ilk zafer haberi geldi cepheden. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri yedi köy ve stratejik tepeleri yıllar sonra işgalden kurtardı. İlham Aliyev, Ulusal Güvenlik Konseyi toplantısında konuştu. Yıllardır bu haberi bekleyen Azerbaycan halkını kutladı.
Əks hücum nəticəsində bir neçə işğal altında olan bir neçə yaşayış, Azərbaycanın yaşayış məntəqəsi işğalçılardan azad edildi. Bu münasibətlə bütün Azərbaycan xalqını təbrik edirəm. Mən əminəm ki, bizim uğurlu əks hücum əməliyyatımız e, işğala son qoyacaqdır. Ədalətsizliyə son qoyacaqdır.
Ve operasyonun ikinci günü. Azerbaycan ordusu öz topraklarını Ermeni işgalinden temizlemeye devam etti. Terter bölgesinde Talış köyü etrafındaki yükseklikler geri alındı. üç bin dört yüz yirmi dört metre yükseklikteki Murov Dağı'nda stratejik tepeler kurtarıldı. O tepeler büyük bir alanda Azerbaycan ordusuna kontrol alanı sağlıyor. Azerbaycan ordusu asker üstünlüğünü de sahaya yansıttı. Harekatta Bayraktar SİHA'ları aktif kullanımda. Ermenistan'a ait tanklar, zırhlı araçlar tek tek hedef alındı, başarıyla vuruldu. Komuta mevzileri ve mühimmat depoları imha edildi. Ermenistan ordusu ağır darbe aldı. Ve bir gerçek daha ortaya çıktı. Ermenistan ordusu cepheye Orta Doğu'dan getirilen paralı askerleri sürmüştü.
Ölən və yaralı olmaqla canlı qüvvə baxımından beş yüz əlli nəfərdən artıq itkisi var. Bunu da bildirim ki, Düşmən itkilərinin arasında aşkar edilmiş bəzi cəsədlərin Suriyadan və Yaxın Şərqdən gətirilmiş erməni əsilli muzlulara aid olduğunu aşkar etmişik.
Dünya Ermenistan'ın saldırılarını kınamak yerine yine acil ateşkes çağrısı yaptı. İşgale son vermeyen Ermenistan yönetimiyle topraklarını savunan Azerbaycan'a yönelik çağrıların tonu da, içeriği de aynıydı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov bu adaletsizliğe yüksek perdeden karşı çıktı.
Biz tam əminik ki, ərazilərinin iyirmi faizi işğal altında olan dövlətə və işğalçı dövlətə eyni səviyyəli mesajların göndərilməsi, hər iki tərəfə konstruktiv formada davranmağın ə, siyasəti əfsuslar olsun ki, bu uzun illər ərzində, on illiklər ərzində aparılan danışıqlar prosesi və biz müşahidə etdiyimiz mənzərə ondan ibarətdir ki, öz effektini vermədi. Bunun nəticəsində qarşı tərəf öz cəzasızlığını hiss edir, beynəlxalq ictimaiyyətdən ciddi təzyiq görmədiyindən növbəti təxribat tipli əməllər və hərəkətlər həyata keçirir.
Dağlık Karabağ'da çatışmalar üçüncü gününde tüm şiddetiyle sürüyor. Ermeni güçleri panikte. Füzuli, Cebrail ve Ağdere Terter yönlerinde kaybettikleri mevzileri geri almak için yeniden atağa geçtiler. Azerbaycan ordusu saldırıları püskürtüyor. Hedef Füzuli. Azerbaycan askerleri kenti işgalden kurtarmak için harekat düzenliyor.